Sorumuzda the education system in the United States is highly decentralized. Yani ne demek istiyor? Central, center zaten ne demek arkadaşlar? Oradan geliyor. Merkez demek. Yani merkezsizleştirilmiş bu D, D, I, D olumsuzluk eki zaten. Yani merkezi bir eğitim sistemi olmamasından bahsediyor yüksek oranda. Boşluktan sonra ne demiş? Individual states, bu individual birey demek, bireysel demek. İşte bireysel eyaletler have the authority to regulate their own curriculum. Bu curriculum diye okunur bu arada. Regulate de düzenlemektir. Yani bireysel eyaletler ne otoritesine sahiplermiş arkadaşlar? Kendi ders programlarını, curriculum, den, kendi ders programlarını işte ne yapmaktan düzenlemeye otoriteleri varmış. Yani her eyalet kendi kafasına göre yapabiliyormuş. Şimdi burada merkezi merke <laughs> kelime de zor. Merkezsizleşmekten bahsediyor. Burada da hepsinin eyalet eyalet işte kendi kendini düzenlemesinden bahsediyor. Yani bu ikisi birbirini destekliyor. Aklıma ilk önce because of'la due to geliyor. Zaten biliyorsunuz bu ikisi neydi? Eş anlamlıydı. Bunlar ikisi de because of demekti. Owing to da bu gruba dahildi. On account of da bu gruba dahildi. Ama bunlardan sonra burada olduğu gibi özne yüklem gelemez. O yüzden bu iki şıkkı eliyorum. Zaten aynı anlamdalar. In the event de zaten event e, eyle, yani durum, olay demek. E zaten durumun da olduğu belli. Whereas while'dı, zıtlık bağlacıydı. Ben maviyi severken arkadaşım siyahı sever. İkimizin zıtlığını bildirir. Bu da gitti. Owing to the fact that ama kendisinden sonra özne yüklem gelir. Çünkü bir bağlacın sonuna böyle the fact that'ı eklediğimde kendisinden sonra normalde özne yüklem almasa da artık özne yüklem alabilir hale geliyor. Cevabımız Adana oluyor.